Dünyanın kuruluşu fizik bir olay mıdır, matematik olay mıdır diyor. Dünya, şey, evrenin.
Yani fizik ne demek ki? Yani fizik, fizik, matematik tabii ki. Tabii ki matematik.
Ama onlar fizik bir büyük patlama oldu diyorlar.
Ya inanmayın, yok öyle fizik diye bir şey. Matematik ne varsa matematik. Her, her şeyi matematikle anlıyoruz. Matematik nedir aslında? Matematik bir dil dedik ya. Matematik evreni, dünyayı, varoluşu, etraftaki hareketi, şunu bunu anla, anlamaya yarayan simgesel bir dildir. Yani başka bir şey değildir ki. Yani, bir, yani bütün bunlar matematik. Her şeyi anlamak için, etrafımızda olan biteni anlamak için. Matematiğin amacı eski Yunanlardan beri geometri anlamaktır. Yaşadığımız uzayı anlamaktır. İki boyutlu, üç boyutlu uzayı anlamaktır. Zamanı anlamaktır. Yani oradan başlamıştır. Hatta eski Yunanlarda sayı, sayı, sayı kavramı aslında mesafeydi. Üç demek aslında üç metre ya da üç neyse artık onun birimi. Üç birim uzaklıkta. O anlama gelirdi. O kadar geometriyle iç içeydi. Matematik böyle e, bizim canımız sıkıldığı için uydurduğumuz bir şey değil ki. Yani görüyoruz öyle. Çünkü dışarıda öyle.